Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Siz de Deniz Seki'yi dinlediniz galiba, top basın toplantısını.
Dinledim, evet dinledim.
Hiç e, cezaevine ziyaret ettiniz mi kendisini?
Tabii ben de yani bundan bir iki ay önce cezaevine gittim, ziyaret ettim. Tabii çok zorlu bir süreç, çok kötü ve çok e, uzun kötü bir süreç geçirdi aslında. Ama e, şunu söylemeliyim, bir kadın için e, en büyük güç bence hayatındaki erkek. Çünkü sevdiği birilerine sarılırsa ve birisinin onu dışarıda beklediğini bil-, bilirse bu süreç biraz daha en azından daha kolay geçebiliyor. Ee,
Cezaevinde gördüğünüz Deniz Seki, nişanlısı onu hep destekledi. Bu yüzden daha mı moralliydi?
evet.
Nasıl gördünüz onu cezaevinde?
Ee, tabii ki e, kabullenmiş, yani hani orada bir kabullenişi, e, metanetli bir duruşu vardı. Yani hemen gittik ona sarıldık, ağladık ama o bizi teselli etti. Yani artık acılar ve e, bu süreç onu daha kuvvetli kılmış ve kuvvetlendirmiş, hasar ala ala kuvvetlenmiş bir kadın Deniz Seki. Ama orada e, tabii ağladı, tabii üzgün, e, kendini yetiştirmeye çalışmış, bir kon-, birçok konuda sertifika almış falan, hani bir şekilde geçiştirmiş ama e, tabii ki bir kaybı var ve yüzüne yansımış bu. Yani bu hasarlar yüzüne yansımıştı son gittiğimizde. Artık son raddedeydi zaten. Yani e, hani e, nasıl bir insan can çekişir ve artık hani can havliyle son o dakikalarına getirir ya, o öyleydi yani. Yani şu anda çıkmasaydı bir, bir yıl daha dayanabilir miydi bilemiyorum. Allah sabrını verir miydi bilmiyorum ama o sonlardaydı yani. O yüzden şimdi bu kadın çıkmışken e, onu alaşağı etmek yerine sarıp sarmalamak gerekiyor diye düşünüyorum. Yani hatalar herkes için, hepimiz için, başımıza her, her eleştirdiğimiz şey gelme olasılığı var yani. O yüzden de hep erkekler yüzüne, yüzünden geliyor kadınların başına bu dertler genelde. Cezaevindeki kadınlara sordum e, Deniz'i ziyarete gittiğim esnada.
Evet.
Yüzde doksanı bir erkek yüzünden içerideydi.
Yüzde doksan. Deniz Seki de aynı şeyi söylemiş. Evet.
Aynen. Yani yüzde doksan.
Mesela örnek verebilir misiniz? Ne olmuş, ne gelmiş başlarına?
Yani bir tanesi işte mesela bir tanesi demiş ki sen demiş al bu uyuşturucuyu al götür öbür tarafa bavulunda sakla demiş, onu yapmış. Ondan sonra işte yani bir tanesi işte yani kadını almış başkasına götürmüş, işte yani ahlaksız şeyler yaptığını söylemiş.
Ha.
Bir tanesi aldatmış.